Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Yeni, yine güzel bir tarifle beraberiz. Kolay katmer yapacağız sizlerle tepside. Ee, bunun için mayaya ihtiyacım var. Fakat yarım maya, yaş maya kullanacağım. İsterseniz bir paket kuru maya da kullanabilirsiniz. Ee, on gramlık mayalar biliyorsunuz, kuru mayalar. Ee, üç tatlı kaşığı toz şeker ekleyip bir buçuk su bardağı, yani iki yüz elli mililitrelik su bardağı bunlar. Bir buçuk su bardağı bu bardakla su ekledim, ılık su ekledim ve şöyle mayamı ve şekerimi erittim. Ee, bir tatlı kaşığı, pardon, bir yemek kaşığına yakın, yani silme bir yemek kaşığı diyebilirim, tuzum var. Onu unumla karıştırdım. Unum ise üç buçuk su bardağı un, yaklaşık beş yüz gram, beş yüz yirmi gram kadar. Ee, daha sonra ihtiyacım olursa devam ekleyeceğim. İlk öncelikle bu unla yoğuracağım hamurumu. Pürüzsüz, yumuşak, hafif ele yapışan güzel bir hamur yoğuracağım. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş tekrar un ekliyorum. Çünkü hamurum henüz çok cıvık. Toplamda iki çay bardağına yakın diyebilirim. Bir buçuk çay bardağı kadar daha un ekledim. Yani şöyle diyebiliriz, altı yüz, altı yüz elli grama yakın una ihtiyacım oldu. Daha sonra tezgahıma biraz un serpip hamurumu tezgaha aldım ve güzelce iyice özleşene kadar bir beş dakika hamurumun yoğurma süresini uzattım. İyice yoğurdum, özleşti. Gördüğünüz gibi yumuşak ve hala ele yapışan bir hamur. Üzerine poşet geçirdim, sıkıca bağladım hava almaması için ve ılık bir ortamda mayalanması için bekleteceğim. Bir tavaya yüz elli gram kadar tereyağı ve yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ koydum, erittim. Hamurum mayalandı. Diğer tarafta iki yüz gram kadar kalıp peyniri, beyaz peyniri ufaladım. İçerisine bir miktar maydanoz doğradım. Karabiber, karabiber serptim ve birazcık da yarım çay kaşığı kadar da pul biber serptim içerisine. Hamurumu un serpmiş olduğum tezgahıma alıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum, gazını alıyorum, havasını ve dört eşit parçaya böleceğim. Gördüğünüz gibi minnak minnak, öyle saatlerce uğraşacağınız bir hamur olmayacak. Sadece dört parçaya bölüp Çok basit bir şekilde hazırlayacağız. Hiç oklavaya falan gerek yok. Elinizle açılacak, e, açabileceğiniz çok basit bir hamur olacak. Yağımı erittim. Onu bir kenarıya alıyorum. Şöyle tezgahımdaki unu temizliyorum. Bezemi yağa batırıp masamda, tezgahımda şöyle çekiştirerek ellerimle üzerine bastırarak, çekerek açıyorum. Gördüğünüz gibi o kadar kolay açılıyor ki kocaman bir yufka oldu, görüyorsunuz. Üzerine biraz daha yağ sürüp şöyle yayacağım her tarafına ve e, bohça gibi katlayacağım. Bir kenarda o beklerken diğer hamurumu da aynı şekilde yağa batırdım ve ellerimle, parmaklarımla kenarlarına doğru, ortadan kenarlara doğru bastıra bastıra hamurumu genişlettim. Yufkayla bile bu kadar, pardon yufkayla diyorum, oklavayla bile bu kadar ince, bu kadar güzel, büyük açılmaz herhalde. Çok basit. Tekrar ilk açtığım hamuru onun ortasına koyup uçlarını tekrar üzerine katladım aynı şekilde ve bir kabıma aldım. Kenarı da bekliyor. Diğer e, iki bezeme de aynı işlemi yapacağım. Yağ batırdım, güzelce incelttim, açtım. Yırtılması hiç sorun değil, önemli değil, merak etmeyin. Şöyle yağı döktüm, her tarafına güzelce yaydım, katlıyorum, bir kenarıya alıyorum. Ve son bezem, ona da aynı işlemi uygulayacağım. Yani toplamda inanın bana bu böreği hazırlamanız yarım saatinizi bile almayacak. Kalan yağımı üzerine gezdirdim, güzelce yaydım. Ve diğerini ortaya koydum. Üzerlerini kapatıyorum katlayıp ve bir kaba alıyorum. Şöyle kalan yağları da temizledim. Buzdolabında poşetin içinde yarım saat kırk dakika kadar bekletebilirsiniz. İsterseniz bunu akşamdan hazırlayıp buzdolabına atabilirsiniz. Mesela iftara yakın hazırlayıp bu şekilde çıkartıp, tabii ki buzdolabından çıkarttıktan sonra bir on beş yirmi dakika oda sıcaklığında tekrar bekletmenizi tavsiye ederim. Eğer o şekilde yaparsanız. Bu şekilde hazırlıyoruz.
Tepsi küçük olduğu için kolay açamadım. Onun için tezgaha aldım. Güzelce bastırarak kenarlara doğru ilkini açıyoruz. Açıldıktan sonra ortasına hazırladığım peynirli harcımı koydum. Üzerine de ikinci bezemi koyup onu da uçlarından çekiştirip sallayıp çekiştirdiğiniz zaman kendiliğinden geliyor zaten. Görüyor musunuz? O kadar esnek ki çekiştirince geliyor yani, hiç uğraştırmıyor. Hafif böyle sallayarak çekerseniz çok kolay açılacak. Uçlarını güzelce kapatıyorum. Üzerine gelen maydanozları temizledim. Daha güzel şık gözüksün üstü diye. Kenarlarını güzel, güzelce bastırıyorum. Ortalarına bastırıyorum. Her tarafı eşit kalınlıkta olması için bastırdım. Tepsime tekrar aldım. Üzerine susam ve çörek otu serpebilirsiniz. Şöyle bıçakla sadece en üst katına, dibine kadar inmiyorum. En üst katına koyduğum parçaya kesikler atıyorum verevine doğru. Kabımda kalan yağı da üzerine tekrar şöyle yayıyorum. Başka yumurta sarısı falan hiçbir şey sürmenize gerek yok. Böreğim hazır. yüz seksen derecelik, iki yüz derecelik fırında yarım saat kırk dakika, fırınlarınızın ayarına göre kırk beş dakikayı bile bulabilir. Pişiriyoruz. Çıktı. Soğuttum on on beş dakika kadar. Ama hala sıcak, ılık, çıtır çıtır dışı, içi yumuşacık, kat kat tel tel ayrılan harika bir katmer oldu. Katmer yapabilmek için öyle saatlerce uğraşmanıza gerek yok. Bu şekilde de katmer yapabilirsiniz tepside. Dilimleyip servis yaptım. Sıcak sıcak, yanında yeşilliklerle, domatesle, çayla harika olacaktır. Sahurunuzda bile çok doyurucu, tok tutan güzel bir e, öğün olacaktır. E, hepinize tavsiye ederim. Denediğinizde çok memnun kalacaksınız. Hepinize hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar, güzel Ramazanlar diliyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka tarifimde yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı ihmal etmeyin. Sosyal medyalarınızda videolarımı paylaşabilirsiniz. Çok memnun olurum paylaşırsanız. Hoşça kalın.